Merhaba, ben diş hekimi Doçent Doktor Feyza Eraydın, ortodonti uzmanıyım. Bize en sık sorulan sorulardan biri de şeffaf plaklarla tedavi olabilir miyim? Ortodontik tedavilerde artık braketler veya estetik braketler yerine şeffaf plakları tercih edebiliyoruz ve bunun yaş grubu da daha erken yaşlara doğru inebiliyor. Yani daimi dişli dönemde artık braket takmak yerine şeffaf plakları kullanabiliyoruz. Çünkü bu e, plaklar dişin üzerinden rahatlıkla çıkabiliyor veya takılabiliyorlar. E, ve kullanımları çok kolay. Herhangi bir ağrı sızı hissedilmiyor. Tabii ki de çok hafif diş hareketiyle birlikte hissedilen ağrı var ama herhangi bir şekilde dudağı veya yanağı rahatsız edecek bir çıkıntısı, e, braket gibi bir hacmi olmadığı için rahatlıkla kullanılabiliyor. Özel toplantılarda çıkarılabildiği gibi işte düğün e, ve buna benzer durumlarda rahatlıkla tedaviye ara verilip tekrar tedaviye devam edilebiliyor sonrasında. Kullanımı sırasında yaklaşık yirmi dört saat kullanmak gerekiyor. Sadece yemeklerde çıkarıp kutusunda bekletip yemek sonrasında aparatın içerisini ve dişleri fırçalayıp tekrar kullanmak yeterli olabiliyor. Ama mümkün olduğunca süreyi uzun tutmakta fayda var. Eğer süreyi kısa tutarsak, yani ağızda kaldığı süreci kısa tutarsak bu sefer tedavinin toplam süresinde azıcık uzamayı göze almak gerekir ama kullanımı çok kolay ve braketlerin neredeyse yapabildiği bütün hareketleri yapabilen güzel bir tedavi yöntemidir.